Efendim hem tedbirleri konuşalım, gelinen son durumu konuşalım. Bundan sonra bu durum nasıl izler acaba? Biraz seyrini de konuşalım dedik. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Doktor Özlem Sezen sağ olsun kırmadı. İnternet bağlantısıyla karşımızda. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Aynı zamanda on dört Mart Tıp Bayramınızı da kutlayalım bir kez daha.
Çok teşekkür ediyorum. Özellikle şu son dönemde yaşanan salgınla beraber sağlık çalışanlarının ve hekiminin değerinin anlaşılıyor olması bir taraftan üzücü, bir taraftan sevindirici. Dileriz ki şiddetten uzak, hekimin mesleki itibarının iade edildiği ve özlük haklarının kazanıldığı güzel on dört Mart'lar kutlayalım.
İnşallah öyle olur gerçekten. Çünkü biz şimdiye kadar çok sağlıkta şiddet haberi vermek durumunda kaldık. Her defasında da kanayan yaradır.
Ne yazık ki. Evet.
İnşallah son olmuştur diyelim bundan sonrası için. Bu süreç tabii her anlamda önemli.
İnşallah.
Aklın, bilimin ne kadar önemli olduğu, nasıl bir rehber olduğunu sayenizde bir kez daha görmüş oluyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi Özlem Hanım, beş vakadan bahsediyoruz. Bir vaka açıklandı, ardından iki, sonra bir baktık beş.
Evet.
Şimdi dolayısıyla en başta hep şunu diyordunuz yanlış hatırlamıyorsam. Yani bir vakanın çıkması, yani vakanın görülmesi aslında kötü bir şey değildir. Nasıl yol izleyeceğimizi görürüz, bunu belirleriz diye.
Kesin.
Şimdi gelinen noktada nasıl bir seyir izlemesini bekleyebiliriz? Bir anda sayının artma ihtimali var mıdır mesela?
Şimdi bu e, salgının yaşandığı ülkelere baktığımızda bilimsel verilerle konuşmamız gerekiyor. E, ilk önce Çin'de mesela tespit edilen vaka sayısı daha azken daha sonraki geriye dönük araştırmalarda tespit edilenin de üstünde vaka olduğu görülmüştü. E, biz daha sonra ülkemizde vaka görüldü ve önden önlemleri aldık. Çok da başarılı önlemlerdi. Bu şekilde çok da geç e, vaka gör, görüldü ülkemizde. Bir vaka şimdi beş vaka oldu. Tabii ki beklenen bu sayının artması, mümkün olduğunca az artması. Sevindirici kısım temaslı olduğu Sayın Bakanımız tarafından bildirilen e, koronavirüs teşhisi taşıdığı ve buna bağlı rahatsızlık, kovid on dokuz rahatsızlığı olduğu teşhis, teşhis edilen kişinin yakın çevresindeki temaslı vakalar. E, bu da kontrol altına alınabilecek şekilde görünüyor ama yeni vakaların görünme olasılığı da yüksek. Daha e, diğer ülkelerdeki yaşananlara baktığımızda ne yapalım?
Hı hı.
Hep anlattığımız gibi korunma yöntemlerine dikkat edelim. on dört gün yurt dışından gelenler özellikle hiçbir şekilde dışarıya çıkmayacak. Ee, biz çok istedik bu on dört gün için e, sağlık raporu olmasın, istirahat raporu olmasın da idari izinli sayılsın. E, teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanlığımız bir genelge yayınlayarak yurt dışından gelenlerin on dört gün idari izinli sayılacağını da e, söylediler ve böylelikle bu kişiler geldikleri andan itibaren e, kontrolleri yapılıyor havaalanlarında. E, bir süre bekletiliyor, testleri yapılıyor bildiğim kadarıyla. Nasıl korunacakları anlatılıyor ve kendilerine bir belge imzalatılıyor. Maske takarak evlerine gidecekler bu kişiler ve evlerinde yine maske takarak, mümkün olduğunca teması azaltarak, hiçbir şekilde misafir kabul etmeyerek, E, aile bireylerinden de ayrı, mümkünse tek odada, havalandırması iyi bir odada kalarak, e, hijyen kurallarını uygulayarak, ellerini yıkayarak, ev içinde bile olsa maske takarak e, koruyacaklar kendilerini ve bu onların üzerine düşen büyük bir sorumluluk. Toplum sağlığını da korumak için e, sağlıklı beslenecekler ve bu on dört günü geçirecekler.
Evet, gerçekten zorlu da bir süreç aynı zamanda. Yani aynı ortamda, aynı evde, yani başka kişiler de varsa onlardan da kendini, onları da korumak çok büyük bir sorumluluk.
Kesinlikle. Aile.
Ve tabii ki dışarıdaki insanları da korumak.
Evet.
Bu çok önemli.
Tabii, tabii.
Ama şunu da görüyoruz, bugün siz de okumuşsunuzdur. Ee, <laughs> bazı ünlü isimler, yurt dışına gidip gelenler hiç bunu uygulamamışlar. Hatta böyle kameraların karşısına rahat çıkıyorlar ya da bunu ifade edebiliyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu aynı zamanda kötü bir örnek de teşkil ediyor. Buna özellikle de bu isimlerin dikkat etmesi gerekiyor galiba, değil mi?
Tabii. Toplumda örnek olduğunu düşündüğümüz ya da takip edilen, e, yaptıkları örnek alınan kişilerin biraz daha dikkatli olması lazım. Artık bu bütün dünyada görülen bir enfeksiyon ve herkesin üzerine düşen sorumluluklar var. E, bu bir takım e, önderlerin, liderlerin, takip edilen kişilerin de çok daha fazla özen göstermesi gerekiyor. Sorumluluk hepimize düşüyor. E, toplumumuzu korumak için hepimize düşen sorumluluklar var.
Şüphesiz sizler anlatıyorsunuz, e bizlere de uygulaması kalıyor ki o kadar da net anlatıyorsunuz ki, ama bir kez daha gerçekten sormak lazım. İş sadece el hijyeniyle yeterli olabiliyor mu? Mesela işte bir metrobüsten indiğimizde İstanbul'da görüyoruz duraklarda içinde alkol olan solüsyonlar var ve bunları işte altına tutuyorsunuz. Zaten bir mekanizma var, hemen temizleyebiliyorsunuz.
Evet.
Bu bir, bir süre insanı rahatlatıyor ama sonrasında e yine yollar ne kadar kalabalık azaldı da desek insanlarla temas halindeyiz ister istemez. O bir metre mesafe çok bazen korunamayabiliyor.
Çok önemli. Evet.
Nasıl gerçekten kendimizi koruyabiliriz? Yani bu tek başına yeterli bir şey olmasa gerek. Yani el, evet, el hijyeni önemli ama artı nedir mesela?
Artı kalabalık ortamlara girmiyoruz. Şimdi okullar da tatil oldu.
Evet.
E, bu vesileyle e, öğrencileri de bir kere daha uyarmak isterim. E, tamam tatil oldu, çok güzel. E, evimizde zaman geçireceğiz. Mümkün olduğunca dışarıya çıkmayacağız. Kalabalık ortamlara girmeyeceğiz. Sağlıklı besleneceğiz. E, gün ışığına çıkabiliriz. Yani dışarıya, parka çıkabiliriz, e, gezebiliriz. Ancak e, belirli aile bireylerimizle beraber. Çok fazla etrafla görüşmeyerek. Tokalaşmak yok, sarılmak, öpüşmek yok. Yani bizim bir selamlaşma ritüelimiz var. Bir müddet bu ritüelimize ara vereceğiz.
Evet.
E, üzerimize düşen sorumluluk bu. Gerekmedikçe sağlık kurumlarına gitmeyeceğiz. Sağlık kurumlarını meşgul etmeyeceğiz. Ya bir şu tahlilime bakayım, işte e, bir B on ikime baktırayım, acil bir şey değildir mesela. Bunları yapmayacağız. E, gerekmedikçe e, acillere kesinlikle gitmeyeceğiz, acil bir durumumuz olmadığında.
Eğer bir rahatsızlığımız varsa, öksürüyorsak, ateşimiz varsa mutlaka maskemizi takacağız ve öyle başvuracağız hastanelere. Ee, eğer hastaysak toplu taşıma aracı kullanmayacağız.
Hı hı.
Bir e, sağlık kurumuna gideceksek randevu alarak gideceğiz. Ve yine eğer öksürüyorsak, öksürük çok önemli, ateş çok önemli, solunum sıkıntısı özellikle çok önemli. Bu koronanın neden olduğu kovid on dokuz enfeksiyonu için e, bu alert durumlardır. Öksürük, yüksek ateş ve solunum sıkıntısı.
Hı hı.
Böyle bir durum varsa mutlaka maskemizi takıyoruz. Evden çıkamayacak durumdaysak e, yüz on ikiyi arıyoruz. Evden çıkabilecek durumdaysak kendi aracımızla hastaneye gidebiliriz. Bir de bakanlığımızın e, oluşturduğu yüz seksen dört sağlıkta bilgilendirme e, hattı var. E, burayı arayarak bu konuda bilgi de alabiliriz.
Hı hı.
E, ne yapmamız gerektiğiyle ilgili doğru bilgilenmek için, gereksiz panik yaşamamak için, gereksiz e, sağlık kuruluşu başvurularını engellemek için bu hattı da kullanabiliriz.
Elden geldiğince kalabalıklarda olmamak gerekiyor derken aslında şu okulların tatil edilmesiyle birlikte sanki böyle başka türlü bir tatilmiş gibi e, memleketlerine gidenler, otogardaki yoğunluğun görüntülerini, e, haberlerini de yaptık.
Evet.
Bir yandan bununla ilgili de galiba uyarmak lazım, değil mi?
Evet. Şöyle, tabii yurtlarda da e, kalmalarını istemiyoruz çocukların. Özellikle üniversitelerde mecburen e, evlerine gidecekler. Bu durumda yine kendi hijyenlerine çok dikkat edecekler. Eğer öksürüyorlarsa, hapşuruyorlarsa, nezle, nezle de olabilir herhangi bir soğuk algınlığı, ne olursa olsun. Yine e, çevresindekini korumak kişinin görevi. Yine maskesini takacak, e, genel hijyen kurallarına dikkat edecek, toplu taşıma araçlarında e, teması mümkün olduğunca azaltacak, e, evine gittiğinde de mümkün olduğunca dışarı çıkmayacak.
Hı hı.
Ateşi olursa, e, solunum sıkıntısı olursa, öksürüğü şiddetlenirse bir sağlık kuruluşuna e, başvuracak, yine maskesini takarak.
Peki çalışmak durumunda kalanlar, mesela yayın devam etmek zorunda ve biz gelip haberleri yapmak durumundayız ama toplu taşıma kullananımız var bir şekilde ya da yürüyerek gelenimiz var.
Evet.
Mesela bize ne tavsiye edersiniz diye sorayım mı? Biraz özel bir soru olsun.
E, tabii ki şimdi mecbursak e, çıkacağız ve toplu taşıma aracını kullanacağız. Bu durumda bizim yapacağımız şey, sağlıklıysak e, el hijyenimize dikkat edeceğiz. Toplu taşıma araçları zaten belediyeler tarafından hani elden geldiğince diyelim, çünkü bu sirkülasyon çok fazla olduğu için dezenfeksiyon süresi kısıtlı olur.
Hı hı.
Havalandırılması önemli. Biz de e, mümkün olan en kısa mesafede bineceğiz. Tabii ki tutunacağız. Tutunduktan sonra oradaki yüzeye değmiş elimizi gözümüze, ağzımıza, yüzümüze mümkün olduğunca değdirmeyeceğiz. Hatta hiç değdirmeyeceğiz.
Hı hı.
Başkalarıyla temas etmeyeceğiz, direkt nefes vermeyeceğiz.
Direkt birinin yüzüne e, hapşırmayacağız. Yani burnumuz akıyorsa tek kullanımlık mendille burnumuzu sileceğiz. Mendilimizi e, bir şekilde bir poşete alıp sonra atabiliriz.
Hı hı.
Ve eğer öksürüp hapşırıyorsak maske takacağız. Bu yine bizim kendi sorumluluğumuzda.
Tabii.
E biz sağlıklıyız, bindik toplu taşıma aracına, tabii ki gideceğiz, mecburuz. İndikten sonra ellerimizi yine hiçbir şekilde yüzümüze, ağzımıza ve gözümüze sürmeden hemen el dezenfektanıyla dezenfekte edeceğiz. Bu sadece parmak uçlarımız değil, bütün el yüzeyimiz, bileğimize kadar baş parmaklarımız ve bütün parmak aralarımız dahil el dezenfektanıyla temizlenecek.
Hı hı.
İlk fırsat bulduğumuzda da yıkayacağız. Bu arada toplu taşıma aracından e, indikten sonra çıkarttığımız kıyafetimizi eğer bir güneşli ortamda tutma, tutarsak iyi olur.
Hı hı.
Eve gittiğimizde de mutlaka kıyafetlerimizi değiştirelim ve normal e, altmış doksan derecede normal bir deterjanla yıkayalım. Bu da yine bir korunma yöntemi.
Son olarak az evvel dediniz ya, yani gereksiz yere çok böyle bir ihtiyaç söz konusu değilse, gerçekten o semptomlar yoksa biraz da böyle evham yapıp belki de e, sağlık merkezlerini çok e, ya da hastaneleri evet meşgul etmemek gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki e, gidilmemesi gereken, bu şekilde gidilmemesi gereken yerlerden biri de aile sağlığı merkezleri midir?
Gerekmedikçe.
Bu süreçte aile sağlığı merkezlerine çok gelen giden belki olmuş mudur? Siz daha iyi bilirsiniz. Ve yani başlangıç noktası ya da tedavi için gidilmesi gereken bir nokta orası mıdır yoksa hayır? E, herhangi bir hastane zaten oradan sonra yönlendirilecek olan böyle bir e, virüs varsa devlet hastaneleri midir?
Şu çok önemli. Eğer yurt dışından geldiyseniz ya da yurt dışından gelmiş biriyle temaslıysanız ya da e, korona şüphesi olmuş biriyle bu şekilde hastanede tedavi gören ya da takip altında olan biriyle temaslıysanız, e, burun akıntınız, öksürüğünüz, yüksek ateşiniz e, varsa, solunum sıkıntınız varsa hiçbir şekilde aile sağlığı merkezine gitmeyin.
Hı hı.
E, kendi aracınızda gidebiliyorsanız hemen maskenizi takarak e, hastanelerin enfeksiyon hastalıkları bölümüne gideceksiniz.
Hı hı. Güzel.
Eğer kendiniz gidemiyorsanız, durumunuz çok ağırsa yüz on ikiyi arayarak bir durumunuz hakkında bilgi veriyorsunuz. Bir endişeniz oldu, emin değilsiniz, hafif bir ateşiniz var, semptomlarınız var, yüz seksen dört danışma hattını arayabilirsiniz.
Tamam.
Oradan bilgi alabilirsiniz. Ama başka bir şey oldu, bir e, üriner sistem enfeksiyonunuz oldu, bir başınız ağrıdı. Bu tanımların içerisinde değilsiniz. on dört gün e, yurt dışından gelmiş biriyle temas etmediniz. E, herhangi bir e, korona teşhisi almış biriyle ya da te, e, şüphesiyle takip edilen biriyle temas etmediniz. Başka bir rahatsızlığınız var. O zaman randevu alarak aile sağlığı merkezine gidebilirsiniz. Yani buradaki şey çok önemli. Yüksek ateş, öksürük ve solunum sıkıntısı varsa teşhisin konulabileceği, tedavinin yapılabileceği yer şüphe yüksek olduğu için aile sağlığı merkezi değildir.
Tamam. Peki.
Çok önemli.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim. Yine bize rehberlik ettiniz Sayın Doktor Özlem Sezen, Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz yine zaten görüşlerinize başvurmaya devam ederiz. Ee, bıkmayacağınıza da eminiz efendim. Çok teşekkürler.
Yok, bıkmıyorum.
Sağ olun, eksik olmayın.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
İyi akşamlar, sağ olun.